Yaşadığımız büyük felaket sonrasında yitirdiklerimizle zor da olsa yaşamaya, hayatımızı idame etmeye çalışıyoruz. Bu felaketten daha büyük bir felaketimiz var ki o da yıkım firmaları. Yıkım süreçleri, yıkım işlemlerinin tamamlanmaması ve enkaz harfiyatlarının yerinden kaldırılmaması mağduriyetleri artırıyor. Yıkım firmalarının yetersizliği ve işlerini tamamlamamaları yerinde dönüşüm yapmak isteyen bina sakinlerini yeni sorunlarla karşı karşıya bırakıyor ve çileden çıkartıyor.
6 Şubat'tan sonra biz şehir olarak yıkıldık ve bizler yıkıldıktan sonra ayağa kalkmaya çalıştık. Ancak ayağa kalkmamızı engelleyen birçok nokta oldu. Öncelikle Malatya'ya gelen yıkım firmaları yavaş yavaş ağır hasarlı binaları yıktılar. Tozdan, dumandan, enkazdan, ayrıştırmadan çok şikayet ettik ve bunu çok dile getirdik. Ancak şimdi biz başka bir noktadayız. Şu an arkamda gördüğünüz alan bir binanın enkazı. Ancak enkazlar bile artık yerinden tam olarak kaldırılmıyor ki vatandaş burada ikametini sağlayıp kendi imkanlarıyla bir şeyler yapabilsin. Favori evlerinin olduğu enkaz bölgesindeyiz ve o bina sakinleri şu an burada, aslında onlar söyleyecek ne söylemek istediğini, çünkü maalesef yıkım firmalarının artık eline kaldı.
Arkadaşlar çoğunluk olarak yıkılan binamızı tekrar kentsel dönüşümden faydalanarak yerinde dönüşüm yapmak istiyoruz. Maalesef ilgili firma buradaki harfiyatı bodruma doldurarak ve cadde kısmından aşağıya doğru aktarım yaparak kolayını sağlayıp kamyonlarla bunları gerekli yerlere aktarmak yerine maalesef olduğu yerde inşaatın bütün şeylerini, atıklarını bırakmıştır. Bizim buraya tekrar yerinde bir dönüşüm inşaat yapmamız çok eğreti bir yapı olacaktır. Biz burada belki 150 kamyon enkaz çıkacak. Yani bunu bina sakinleri olarak bizim çektiklerimiz yetmiyormuş gibi bir de bu kendileri bizim sayemizde kazanç elde ediyorlar. Yıkılan yerleri onarmak, düzeltmek yerine yerinde bırakıp gitmek hiç doğru bir şey değil. İlgili firmayı şiddetle kınıyorum.
Şimdi
Mağdur olan bina sakinleri yıkım ekiplerinin binalarının enkazını sadece yerinde bırakmakla değil, aynı zamanda harfiyatı kendilerine ait olmayan arazinin sınırları içerisine de yaydıklarını söyleyerek zor durumda kaldıklarını belirtti.
Şimdi burada gördüğünüz gibi arkamızda 2,5-3 metre yüksekliğinde bir hafriyat var. Şimdi biz burada kendimiz bina sakinleri olarak bir şeyler yapmak istiyoruz. Yani tekrar ayağa kalkmak istiyoruz. Çünkü üzücü şeyler yaşadık. Bundan dolayı biz ilgili firma bizim binamızı yıktı. Şu bulunduğumuz noktada bu aşağı en az 5-6 metrede başkasının arazisi. Bu yıkım ekibi bu hafriyatı aşağı döktü yani. Bizim alanımızda bile değil. Şurada duvarda zaten sınırımız var. Sınırı bile geçti yani. Yani bizi tanımadığımız arazide bizim hafriyatlarımız var ve kaldırılmadı. Biz ilgililere buradan sesleniyoruz. Lütfen bize yardım edin. Şimdi dediği gibi Cihan abinin burada en az 200 kamyon Bir hafriyat var. Bunun kaldırılması lazım. Şimdi biz burada mağdur olmuşuz. Zaten evimiz yok. Hepimiz dışarıdayız. Yani bu ilgili firma niye bu işi üstün körü yapıp gidiyor? Niye herkes kendi üstüne düşen görevi yapmıyor?
Tabii bu durumdan mağdur olan sadece evleri yıkılan bina sakinleri değil, yan binada ikamet eden bina sakinleri de bu durumdan oldukça rahatsız ve şikayetçi.
Bütün şeyi bizim duvarın önüne çöktüler. Ya burada belli.
O bütün hafriyat sizin binanın yanı.
Yani evet, evet. Bizim neredeyse bizim iskat duvarı yıkılacak. Ha orada gidin bakın, ha orada bak. Belli yani. Bile ana yolu açmadılar. Bile bıraktı gittiler.
Hepsini bizim duvarın dibine yıktılar.
Bak bizim ağaçlara bak hala, şu ağaçlara bak.
Öyle bırakıp gittiler.
Ağaçları hepsini mahvettiler ya.
Harfiyatı direkt olarak bodrum kat üzerine yaydıklarını ve hiçbir şekilde yapılaşma olamayacağını belirten bina sakini muhatap bulamamaktan şikayetçi.
Öyle bir zemin etüdü üzerine yani izin verilse de bunun üstüne tek katlı ev bileni yapılmaz. Çünkü eğreti bir şekilde buralar doldurulmuş. Yani öncelikle buranın bilahare bu enkazın buradan kaldırılması gerekiyor. Harfiyatı buradan bırakıp gitmekten, yani düzeltmekle bu işler olmuyor. Harfiyatın kalkması gerekiyor.
Çevreye büyük zarar veren yıkım firmasına hiçbir şekilde ulaşamayan bina sakini ise çaresiz kaldıklarını söylüyor.
Ağaçlarla enkaz arasında ne kadar mesafe?
Şöyle tarif edeyim. Şimdi binamız şu giriş tarafındaydı. Şu elimde gösterdiğim noktada yaklaşık işte 400 metrekareydi. Alanımız da 2 dönüm civarında. 2 dönüme 400 metrekarelik bina yıkıldı. Ve bu hafriyat hiç buradan bir tane bile kamyon çıkmadan boş alana dağıtıldı. Dağıtılmakla beraber arkadaki istinat duvarımız yıkıldı ve arkadaki tarla boş alan başkasının tabii ki bizim bir komşumuzun oraya, onun alanına atıldı. Bu da bir yani yanlış bir şey bence. Çünkü adamın alanını batırdık yani neticede orada hafriyat geldi. Şimdi şöyle bir şey de var. Bakın zemin şurası yaklaşık zeminle beraber 2 metre yukarıdayız yani. Bizim bulunduğumuz yerde bodrumların üstünde. Yani burada hala bir çökme riski var yani şu an için.
Tabii ki. Biz bile şu an tehlikenin üzerindeyiz.
Aynen öyle, aynen, ama bizim işte buradaki yani sizin vasıtanızla burada görüntülenen şey çok vahim bir şey.
Evet.
Yani şu görüyorsunuz ya, bizim yıllardan beri emeğimizle aldığımız ev yıkıldı ayaklarımızın altında şu an ve bunu yeniden yapılmak için, kaldırmak için hafriyatçılar kötü niyetine kullanıldı yani, başka bir şey değil. Adam burayı kaldırmadan gitti kendi parasını aldı. Biz ne olacağız burada? Biz buraya nasıl ev yap?
Ki apartmanla da aranızda bir istinat duvarı var mıydı?
Vardı tabii ki, evet, aynen.
İşte yıkım firmasının yaptığı çalışmayı görüyorsunuz. Şu an buradaki istinat duvarı yıkılmış bir vaziyette ve ağaçlara verilen zararı görüyorsunuz.
Şurada diye.
Ağaçların köküne kadar, dallarına kadar hepsi kırılmış ve hepsi büyük zarar görmüş bir vaziyette ne yazık ki.
Aynen öyle. Üzerinde. Evet.
Yani yıkım firmaları evet bizim üzerimizden kazanç sağlayarak bizi de bu şekilde yaşamaya mahkum ediyorlar.
Aynen öyle. Biz de mağdur oluyoruz.
Biz mağdur bir şekilde ne kadar ses duyurabiliyorsak bu şekilde duyurmaya çalışıyoruz.